Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şurada görmüş olduğunuz seviyemizi atlayacağız. Artık 91 olalım diyorum. 91. seviyeye ulaşmak için öncelikle şuradaki XP'lerimizi toplayacağız. Şuradan yerel panayırımız var. Bu bir önceki günlerde başlamıştı. Bugün ikinci gün. Şuradan bunun isteklerini göndereceğim. Buradan XP'ler alıyor olacağız. Bir de ekstra olarak şurada farm pass'ı tamamladım ben. Yani sanırım zaten buradaki XP'leri aldığımızda seviyeye atlıyor olacağız. Öncelikle şurayı bir alalım. Yani buradaki aslında bakalım çok az kaldı seviyeye atlamamıza. Ve atladık. Seviyemizi atladık. 91. seviyeye ulaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle iki tane tarla gelmiş bu sefer. Çok iyi oldu. Bir tane üretim makinesi gelmiş. Konserve makinesiymiş. Şöyle muzlu bir ekmek var fırında üretilen. Burada peynirli fondü var. Fondü makinesinde üretiliyormuş. Mini turta fritözde üretiliyormuş. Bu fritöz bir önceki seviyede açtığımız bir makineydi. Şu turşu, <laughs> bunu merak ediyorum içeriğinin neler olduğunu. Çünkü salatalık ve patlıcan gözüküyor. Şöyle onun için bunu da bir an önce görmek istiyorum. 10 tane de elmasımız var. Bu da şahane oldu. Hayırlı uğurlu olsun yeni seviyemiz. Yani aslında tam da tahmin ettiğim gibi şuradakileri toplayınca atlayacakmışız. Ve ben burada farm pass tamamlandığını görünce dedim bunu direkt videoda yapmam lazım. Böyle videoda birlikte geçmiş olduk. Bizim aslında buradan almamız gereken daha fazla XP'lerimiz var. Ben burayı gönderdim. Şimdi burada yaptığımız görevleri tamamladığımızda burada almamız gereken şöyle bir sürü XP var. Şöyle başlayalım, hatta alalım bunları da. Belki bir seviyemizin ilerisine gelmiş oluruz. En azından bir çeyreğine ulaşsak çok iyi olur. Şöyle bunları yaptığımız için toplam 20 görev tamamlamışım burada. 20 görev tamamladığımız için böyle XP'ler ve film şeritleri kazanmış olduk. Bunların haricinde biz tasarımda mesela oy verme aşaması başladığında ne kadar çok oy verirsek, ne kadar çok beğeni alırsak ona göre de kademe kademe XP ve kazanıyor olacağız. Film şeridi kazanıyor muysam emin değilim ama XP ekstra buradan kazanıyor olacağız. Buraya da şu şekilde gönderdim zaten. Buraya ekstra hiçbir şey eklemedim. Sadece görevde istediği neler varsa onları koymuştum. Bunu da videoda göstermiştim zaten. Buranın üzerine çok durmaya gerek yok. Geçiyoruz şimdi buraya. Öncelikle şuradan bir çarkıfeleğimizi çevirelim hemen. Şuradan bir güçlendirici geldi tekneyle alakalı. Bizim şimdi reklamı izlememiz gerekiyor. Yoksa bu çarkıfelek aracı kaçacak. 2 saniye sizi bekleteceğim. Dünyanın en uzun reklamını izledim ve geldim. <laughs> Yani şu oyundaki gerçekten ciddi anlamda en uzun çıkan reklam sadece bir tane var. Diğerleri böyle 10 saniyelik, 15 saniyelik, 19 saniyelik falan oluyor. Bir tanesi var gerçekten <laughs> çok uzun. Onu izledim ve geldim. Bunu bazı arkadaşlarım bilirler. Benim en nefret ettiğim reklam türü diye söylerim hep böyle. O reklam çıktı ve izledim. <laughs> Sırf bir tane hediye çeki için izlemiş oldum ama olsun. İzledik. Artık çarkıfeleğimizi de tekrar çevirdik ve şuradaki ödüllerimizi aldık.
Bugün ayrıyeten şöyle panayır sepetlerimizi hemen bir dolduralım. Şuradan başlayalım. Yani bundan çok fazla vermek istemiyorum ama bunun kurdelesi yüksek. Onun için vermek zorundayım. Böyle bunu tamamlayalım. Bir tane nane istiyor. Bunu verelim. Hemen peşinden şunu tamamlayalım. Bununki yüksekti. Bu 58 kurdele veriyor. Bunu tamamlayalım. Burada 78 kurdele veriyor. Bunu tamamlayalım. Şuradaki kurdelemiz daha hızlı yükselmesi için. Şurada portakal istemiş. Portakalımız fazlasıyla var. Verelim bunu. Burada bunu verebiliriz. Şeftali istemiş 7 tane. Hemen bunu da verdik. Tamamladık. Burada bir tane istemiş. Bunu da verelim. Bir tane ördek tüyü istiyor. Biz burada fıstıklı erişteyi verelim. Yerel panayırımız için pulu almış olduk. Yani 500 kurdeleyi tamamladığımız için ikinci günü tamamlamış olarak görünüyoruz. Yani bu videoyu yayınladığımda üçüncü günü tamamlamış olacağız muhtemelen. Böyle. Şimdi ben ama buradaki daha fazla çiçekleri kazanabilmek için 900'e kadar geleceğim. 900 kurdele yapmaya çalışacağım. Şimdi elimde olanlarla bu şekilde devam edeceğim. Şurada ahududu var. Bunu tamamladık. Papatya istiyor. Verelim. Burada balıklı turta istiyor. Bunu da verdik. Tereyağı istiyor 8 tane. 8 çok fazla. Bunu vermek istemiyorum zaten. Bunu silerim. Burada ıstakoz şiş istiyor. Bunu da verebiliriz. Şu bahar omletinden istiyor. Bundan da verdik. Tamamdır. Reçel istiyor. Burada da kazak istiyor. Kazağı seçelim biz şimdilik. Burada mesela ıstakozlu makarna istedi şimdi. Bir yandan da bunu istedi. Ya aslında ananas suyu diğer hesabımızda var ama buraya getirmedik. Şimdi bu olmadığı için mecbur bunu veriyor olacağız. 2 tane reçelimiz en azından gitmesin. Şu an çok az kaldı. Biraz daha böyle yavaş ilerleyelim. Çünkü fazladan ürünümüz gitmesin. Bunu da verdiğimizde tamamlanmış olacak zaten. Evet, şimdi 2 tane şans bonusu oynama hakkımız var. Şimdi bakalım şansımız yaver gidecek mi? İyi gidecek mi? Şansıma güveniyorum şu an. Başlayalım. Şimdi 5 tane burada lollipop şeker var. Onu alabilirsek müthiş olacak. Direkt şu en baştakiyle başladım. Süper gidiyoruz. Çok iyi. Sonraki tur diyorum hemen. Şu 5 lollipopu almak istiyorum. Açtım. Yani direkt çıkmalıyım bence buradan. Bir tane daha açalım. Süper. Bonusu bitirelim. En azından şu ödülleri alalım. Bir sonrakinde daha fazla ileriye gidelim. Şöyle 5 tane bal mumu var mesela burada. Bant geldi. Süper. 5 bal mumu geldi. Çok iyi. Bir tane daha açalım. Ah be. Hissetmiştim aslında burada bomba olabileceğini. Mecbur bitireceğiz. Burada elmas harcamak çok akıl kârı değil. Şurayı şöyle 900'e tamamladım, görüyorsunuz. Böyle tamamlamış olduk. Şu teknemiz vardı. Bir teknemizi göndermemiz gerekecek. Buradan ürünlerimiz satılmış. Bunları alalım. Bakalım Greg bizim için neler satmış. Onları da bir alalım.
Sonra vadimize uğramamız gerekiyor. Vadi zaten sezonu bitmek üzere. Greg 4 tane soya sosu vermiş. Vay, çok iyi. Bazen arada böyle bir cömertlik yapası tutuyor. Veriyor böyle ürünler. Ama şaşırdım şu an 4 tane birden soya sosu veriyor olmasına. Şahanesin Greg, teşekkürler. Şöyle gelelim buraya hemen. Bugün görevlerinde neler vermiş? Lokantaya uğramak var. Yakıt çarkını 2 kez çevirmek. Kırmızı jeton, yeşil jeton topla diyor. Biz öncelikle şuradan bir yakıt çarkımızı çevirelim 2 kere. 1. Çok hızlı döndürdüm. Yani bunu biraz daha yavaş döndürebilirsin Betül. Niye bu kadar hızlı döndürüyorsun? Şöyle bir minik. Tamam, buradaki görevimiz tamamlanmış oldu. Şeyimiz nerede bizim? Burada. Hemen bunu alalım. Teslimat görevi yoktu ama teslimat istemiş. Şuraya gidelim. Şunu verdiğimizde zaten bakalım nasıl olacak. Tamam. Görevlerden bakalım. Şu tamamlandı. Bakalım kırmızı jetonumuz daha tamamlanmadı. Bunu verelim. Kırmızı jeton da tamamlandı. Bir tane lokantaya uğrama görevimiz kaldı. Bunu da tamamlayınca bitecek. Şurada bir lokanta gördüm. Buraya gidelim. Ürünü veremiyor olsak bile sadece gitmemiz yeterli bizim. Bakın böyle tamamlanmış oldu zaten. Burada da son şey olarak şu şans bonusu kaldı. Bir gün daha oynadıktan sonra bunu verebiliyor olacağız. Şimdi burada bizim daha yapabileceğimiz ne var? Şu balık bölgemize bakalım. Bir de yeni seviyeyle açılan ürünlerimize baktığımızda bizim için tamamlanmış olacak. 91. seviyede şimdi yeni ürünler geldi. Yeni makine geldi. Makineyi de almamız gerekecek. Aslında paramız yetiyorsa direkt alalım. Hatta yani hiç beklemeye gerek yok. Şurada bir alanımız kaldı. Bunu da açacağız. Şu an ürün aktarmadım. Bir de tokmağım çok eksik. Onun için tamamlayamadım. Ama son bir balık bölgemizde alanımız kaldı. O da bittiğinde tamamlanmış olacak. Şimdi 91'de bize ne geldi? Buradan bir şey yok. Bu sos makinesinde de bir ürün olacağını zannetmiyorum. Burada bir tane ürün. Aa, yokmuş. Nerede ürün var? Bir tane fırın. Fırında bir ürün vardı. Şöyle, evet, muzlu ekmek. Bu da 25 dakikada oluyormuş. 3 tane muz, 2 tane üzüm, 3 buğday, 1 tane de yumurtayla hemen şöyle bir tane üretelim. Şöyle hatta elimizde ürünümüz varken böyle birkaç tane üretelim biz, stoğumuzu yapalım. Çünkü ilerleyen seviyelerde illaki isteyecektir. Siparişlerde vesaire gelecektir diye düşünüyorum. Burada sosisli sandviç barında bir şey yok. Çayla ilgili de herhangi bir durum yok. Burada şapka dükkanında da yok. Burada bakalım. Burada da bir ürünümüz yok. Burada da yeni bir şey <laughs> yok. Bakalım. Yani çok fazla bir şey açılmadı zaten ama yine de vardı. Bir şey daha vardı. Fritöz makinesindeydi sanırım. Hemen fritöz makinemize gelelim. Şu ürün. Mini turta. Aa, elma reçeli, yumurta ve 5 tane buğdayla üretiliyor. Bu da çok kıymetli bir şeydir diye tahmin ediyorum.
Şöyle hemen bir tane üretelim. Yumurta zaten yetmiyordu artık. Bayağı zorlayacak yumurta durumu bizi. Şunu açalım. Testere geldi içinden. Bakalım burada. Burada da bir şeyimiz yok. Burada da bir şey kalmamış. Tamamdır. Şimdi genel olarak baktığımızda böyleydi. Herhangi bir yeni ürün gelmedi. Yani geldi ama işte bu kadar. <laughs> Şöyle iki tane tarla geldi. Şunları şöyle koyayım. Aa, 3 tane. Nasıl ya? Kaç tane tarla geldi? Benim almadığım tarlam mı varmış? 4 tane tarla gelmiş. Bunları da ben sonra tamamlayacağım. Böyle yolun ortasında dursunlar <laughs> şimdilik. Şöyle makinemize hemen bakalım. 950 bin istiyor. Biz bu makineyi hemen alalım ve bir an önce şey olsun. Makinemizin inşası bitsin. Bunu da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Altınımız vardı, aldık. Olmadığında daha fazla uğraşıyorduk. Şimdi olduğu için kolaylık oldu. Bu şeker makinesinde de yeni bir ürünümüz yokmuş. Yani yeni ürün aslında iki tane geldi galiba. Bir fritöz makinesine, bir de şurada muzlu ekmek fırında geldi. Bir de şu makine açtığımızda bununla üretilecek bir ürün vardır diye tahmin ediyorum. Turşu muydu neydi bir şey vardı. Onu da merak <laughs> ediyorum gerçekten. Tamamlandığında onu da görürüz. Şöyle bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.